Hazırlık konularını anlatmaya başladım başlayalı sizlere doğaya çıkmaktan, doğayla iç içe olmaktan, toprağa dokunmaktan bahsediyorum. Fakat bunu yapabilmemiz için bir vakte ihtiyacımız var. Ve bu vakitte şu çağda, şu ekonomiyle biraz zor aslında. Ama bir şekilde bu ekonomik özgürlüğü yakaladığınızı düşünün ve bir kampa gittiğinizi düşünün. Ekiple beraber yürümeye başladınız. Fakat siz izlediğiniz videoların da etkisinde kalarak bir şekilde ekipten ayrıldınız ve yalnız yürümeye çalıştınız. Ama kayboldunuz. Telefonunuza baktınız G P S'i bulabilmek için ama maalesef ona da ulaşılmıyor. Etrafınıza dönüp bir bakın sevgili dostlarım. Her şey ve her yer birbirinin aynısı. Uzakları görmek dahi imkansız. Hatta bulunduğunuz noktayı belirlemek için bile bir belirteç bulamıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi her şey birbirine çok benziyor. Tamam, telaşa kapılma sevgili dostum. Çünkü buraya bir ekiple geldin ve onların yanından ayrılıp kayboldun. Yani dolayısıyla birileri senin kaybolduğunu biliyor ve kurtarma ekiplerine sen dönmediğin zaman haber vereceklerdir. Fakat onlar seni bulana kadar yapman gereken şeyler var çünkü hayatta kalmalısın. Çakmak ve kibrit olmadan nasıl ateş yakacağını biliyor musun? Ya da bitkileri mi, böcekleri mi yemelisin? Ya da bir şey daha söylemek istiyorum. Bir çam iğnesi seni nasıl kurtarabilir? Hepsini bu videoda sizlere tek tek anlatacağım. O yüzden arkanıza yaslanın ve videonun devamını seyredelim. Adım bir. Tatlı su bulun. Burada uzun süre dayanmak istiyorsan su bulman gerekecek. Suyun yakınında olduğuna dair iyi işaretler olduğu için hayvanlara, hayvan izlerine, yeşil yapraklara, sivrisineklere ve sineklere dikkat etmelisin. Ormanda büyük olasılıkla bir dere ya da gölet bulacaksın. Susuz kalmamanın bir başka yolu da yağmur suyundan tasarruf etmektir. Su tutacak bir şeyiniz varsa yağmur veya çiğ toplamak için dışarıda bırakın. Muşambanın altında suyu toplayacak herhangi bir kabınız yoksa muşamba veya panço kullanın. Suyu toplamak ve biriktirmek için malzemenin ortasına küçük bir taş koyun. Bu kase görevi görecektir. Şimdi öncelikle şunu eklemem gerekiyor. Bulduğunuz her suyu içmeyin sevgili dostlar. Çünkü içerisinde ne olduğunu bilemezsiniz. Genelde biz izlediğimiz o belgeseller, işte Bear Grylls olsun, bir tane daha çar vardı, adını unuttum ama kel bir adamdı. O olsun. Ee, hep onlardan gördüğümüz şekilde yapmaya çalışacağımızdan eminim. Onlar hayatta kaldıysa biz de hayatta kalırız diye düşünüyoruz ama e, bu durum böyle olmayabilir. Çünkü onlar kontrollü bir şekilde doğa içerisine kendilerini bırakıyorlar. Burada senin kontrolsüz bir doğa içerisinde kayboluşunu anlatıyorum. O yüzden sakın ama sakın bilmediğin suyu içme. Yani hiçbir şey olmazsa belki ishalden hayatını kaybedebilirsin. Adım iki. Bir barınak inşa edin.
Ağaçların gölgeleri güneşten sizi koruyacaktır. Ancak burada uzun süre kalacaksanız daha iyi bir şey isteyeceksiniz. Kendinizi dış dünyadan korumanın en kolay, en etkili yolu yalın bir barınak inşa etmektir. Bunu yapmak için küçük bir dal bulmanız ve bir ucunu ağaca yaslamanız gerekir. Daha sonra küçük dalları büyük dalın uzunluğu boyunca kırk beş derecelik açılarla yerleştirin. Ve tüm yapıyı yapraklar ve çalılarla kaplayın. Burada sizden aslında çok bir şey beklemiyorum. Bir apartman inşa edin demiyorum ama kendinizi barındıracak kadar bir yer inşa etsen yine kafi. Ee, sakın mağaraların içerisine gireyim deme. Çünkü bölgede bir ayı inine dahi girebilirsin. Bulunduğun bölgeye tamamen bağlı. Ve mağaralarda ne olduğunu bilemezsin. Malum Covid, e, malum kuduz, birçok hastalığın çıkış yerlerini mağaralara bağlıyorlar aslında. Çünkü oradaki yarasalar iki hastalığı da barındırabilir ve sana saldırabilirler. Dolayısıyla iki hastalıktan bir tanesine yakalanabilirsin. Bunu ne sen istersin ne de ben isterim sevgili dostum. O yüzden yabani hayvanlardan uzakta, mağaralardan uzakta takılmakta fayda var. İlla bir yere sığınman gerekecekse orayı da iyi bir şekilde gözlemlemen gerekiyor. Adım üç. Yiyecek bul. Tüm bu barınak inşaatı iştahınızı arttıracak. Bu yüzden yiyecek bir şeyler aramaya başlamanız gerekmekte. Bitkiler en kolay yol gibi görünüyor. Ancak dikkatli olmalısınız. Çünkü birçoğu zehirlidir. Zehirli bitkilerin dikkat edilmesi gereken bazı özellikler arasında beyaz veya sarı meyveler, dikenler, mantarlar ve şemsiye şeklindeki çiçekler bulunur. Bu nedenle bitkilerin yenilebilir olduğuna dair bir rehber kitabınız yoksa, en iyisi ondan güvenli bir şekilde uzaklaşmak ve hiç yememek. Örümceklerden, kenelerden ve sineklerden kaçın. Ve güvende olmak için muhtemelen böcekleri yemeden önce pişirmelisiniz. Ama bunu ısı olmadan yapamazsınız. Yine burada sizlere bir uyarıda bulunmak istiyorum sevgili dostlar. O hayatta kalma programlarında gördüğünüz şeyler var ya, hani börtüyü böceği ağza atmak, yılanın kafasını dişinle koparıp yemek, e, akrebin kuyruğunu kesip yemek. İşte biz bu hatalara düşmemeliyiz. O insanlar yani bir program aşamasındalar ve arkada büyük bir ekip var. Bu ekibin içerisinde de sağlıkçılar var. Onları kurtarabilecek birileri var. Ama bu yabani e, ortam içerisinde arkanızda bir ekip olmayacağı için ufacık bir zehirlenmeniz sizin hayatınızı kaybetmenize sonuçlanabilir ve belki de sizi hiç kimse bulamaz. Kemikleriniz artık orman içerisinde kaybolur gider. Birkaç defa anlatmıştım sizlere zaten olan olayları. Birkaç tane arkadaş kampa gidiyorlar. Yani sayı verirsek iki tane arkadaş kampa gidiyorlar. Ve gördükleri programdaki şeyleri yapmaya başlıyorlar. Arkadaşlar Anadolu engereğini o şekilde yerken bir süre sonra hayatlarını kaybediyor.
Eğer yani mantıklı bir biçimde davransalardı orada onun bir program olduğunu anlayabilirlerdi ve hayatlarını kaybetmezlerdi. Bizler de öyle aksiyonlara girmeyelim. Yani çevrede yiyecek onlarca belki de sebze meyve var karşımıza çıkabilecek. Gidip de kendimizi öldürebilecek şeyleri yemeye hiç gerek yok aslında. Adım dört. Bir ateş yakın. Üzerinizde çakmak veya kibrit varsa bu çok zor olmasa gerek. Yakacağınız her şeyi toplamaya başlayın. Kuru yapraklar veya ağaç kabuğu yakmak kolaydır. Bu yüzden onları yakın. Çakmağınız yoksa biraz daha yaratıcı olmanız gerekmekte. Düz bir tahta parçasının ortasına küçük bir oluk kazıyarak yangını tutuşturmak için bir ateş pulluğu yapın. Küçük bir dalla oluğu bir kor oluşturana kadar hızla yukarı ve aşağı sürerek sürtünme yaratın. Sevgili dostlar, aslında burada ateşi yakmak kadar ateşi korumak ve saklamak da önemlidir. Bu yüzden bunları da bir video içerisinde anlatmak istiyorum aslında. Ufacık da bir şekilde değinelim burada. Ee, amaç hayatta kalmaksa her daim o çantanız içerisinde bir çakmak olsun her şeyden önce. Çünkü ateş yakmak oldukça zordur. Ben daha önce hiç başarmadım ama e, Ulaş abi var mesela, Survival T R. O gayet düzgün bir şekilde başarıyor. O adam doğada hayatta kalır ama ben çakmağım olmadan ateş yakamam. Buna da eminim. E, Ben yakarım diye düşünmeyin. Birçoğunuz aslında hiç yakmadığınız için bilmiyorsunuz ama gerçekten de kolay görünse de oldukça zor bir şey. Yani bir duman çıkarmak bile oldukça zor geliyor insana. E, bu yüzden şöyle söyleyeyim. Yaktığınız, bir şekilde yaktığınız ateşi bile korumak oldukça önemlidir. E, etrafını artık e, bir set mi çekersiniz ya da bir meşale mi yaparsınız bilemiyorum. Ama ateş sizin bulunmanızı da kolaylaştıracaktır. Suyunuzu kaynatmanızı da sağlayacaktır. Hatta orada kendinize güzel bir çay da yapabilirsiniz bulduğunuz bitkilerle. Ya da yemeğinizi pişirebilirsiniz. Aman diyeyim, ateşinizi koruyun. Adım beş. Kurtulun. Evet, bunu söylemesi yapmaktan daha kolay ancak bu konuda proaktif olmalısınız. Olduğunuz yerde kalın. Bu şekilde kurtarıcılar sizi etrafta dolaşmaktan çok daha kolay bulacaktır. Bir aynanız veya alüminyum folyonuz varsa ışığı uçaklara veya diğer insanlara sizi bulmalarına yardımcı olmak için yansıtmak suretiyle kullanabilirsiniz. Başka bir seçenek de ateşinizle duman sinyalleri yapmak olacaktır. Yeşil yapraklar ve çam iğneleri çok fazla duman çıkarır. O yüzden bunları kullanın. Yaprakları olan bir dal kullanarak dumanı hapsetmek için ateşi üç dört saniye kapatın ve ardından çıkarın. Duman bulutları oluşturacak şekilde bunu yapmaya devam edin. Sonunda kurtulduğunuzda tüm bunların nasıl önlenebildiğini düşünmek için biraz zamanınız olacak. Bir dahaki sefere rehberli yoldan ayrılmayın. Keşfedeceğiniz bölgeyi önceden araştırın ve hala kafanız karışma ihtimaline karşı bazı malzemelerini yanınıza alın.
Sevgili dostlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de şunu açıklamak istiyorum. Ee, bir süre sadece shorts video yayınlamayı planlıyorum. Şu an sadece plan aşamasında. Ee, biliyorsunuz kanalın durumu ortada. Son video gayet kötü izlendi. Yani algoritmanın çok çok altında kaldı. Bu algoritma sorununu da sanırım shorts videolarla atlatabilirim. Hem Instagram'da hem TikTok'a yükleyeceğim e, shortslar çekerim. Hem de YouTube'a yükleyeceğim shortslar çekerim. Ve bizi bir müddet belki de ileriye taşıyacak şeyler olur. Değişmeyen şey değişimin ta kendisidir. Belki de bizim artık değişme vaktimiz gelmiştir. Eskisi kadar heyecanlı değilizdir. Bunu da shortslarla belki çözebiliriz. Umarım çözeriz. E, bu süreç zarfında daha az uzun belgesel gelir ama e, emin olun yine haftalık belgesellerimizi yayınlarız. Yani öyle sadece shorts attım bitti değil. Yine izleyeceğiniz böyle hayatta kalma içerikleri ya da standart belgesellerimiz gelmeye devam eder. Onun haricinde bir de şu zombi radyosu işi kafamı kurcalıyordu. Uzun süredir yapmıyordum. Bir fikir belirdi. Bir ampul yandı kafamda. Yok, floresan yandı kafamda, öyle söyleyeyim. Ee, umarım yakın zaman içerisinde o hikayeyi de sizlere anlatmaya başlarım. Yani her gün bir şeyler yüklemek istiyorum kanala. Ee, bir şekilde kanalın içine girdiği bu durumdan kurtarmak istiyorum. Çünkü e, biliyorsunuz sektörü bırakıp bu işe girdim ve ben bunu artık meslek olarak görüyorum. Artık bu işi düzene oturtmam gerekiyor. Bundan sebep arkadaşlar farklı şeyler de yayınlarsam mutlaka e, böyle içinizde üzülecek insanlar olacaktır ama üzülmeyin. Çünkü e, amacım biliyorsunuz filmler yapmak ya da diziler yapmak. Buna ulaşmamı sağlayan şey de reklam olur. Reklamı da ancak ve ancak YouTube'da gelişerek sağlayabilirim. E, düzenimi sağlamak için de değişmem gerekiyor. Tekrardan kusura bakmayın. Umarım başarırız sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Discord ve Telegram gruplarıma gelmeyi de ihmal etmeyin. Orada da e, aktiflikler göstererek yeni arkadaşlar edinebilirsiniz.